Klasik arabasından motoruna, giyinme tarzından saç kesimine kadar Sarıgöl'de klasik tarzıyla fark oluşturan Muzaffer Güngör dikkatleri üstüne çekiyor.
Ben Muzaffer Güngör, otoelektrikçiyim, emekli. Hobim vardır, böyle eski klasik arabaları yapmak, toplamak, binmek çok seviyorum. Motosikletleri çok severim. Böyle eski motorlara. Hani şimdi amaçlarım var kendime göre. BMW, hani alıp traktör almak, eski traktör, klasik yapmak. Burada daha değişik konuları tamir ediyorum. Hani klasik konuların, eski tip konulardan. Onları canlandırıyorum. Bana gurur veriyor. Ama gittiğim yerde herkes durdurur. Fotoğraf çeker, çektirirler. Adam bana bakar, memnun oluyor, gurur duyuyor. Vatandaş da çok çok seviyor halkım. Seviyorum. Hani nereye gitsem herkes gurur duyuyor benden. Sarıgöl'de bir tanesin diyorlar hep. Arabadan, motordan.
Peki Muzaffer amca, nereden geliyor bu klasik sevdası?
Ya bu benim küçüklüğümden içimde uftu var. Hani böyle aşığım ya. Hani hala da daha şimdi yapmak daha, hatta daha motosiklet var arkada. Hobi duruyor benim elimde. Yapıyorum, topluyorum. Seviyorum, zevk duyuyorum hepsinden ya. Nereye gitsem bana herkes bakar arabaya. Fotoğraf çektirir, motoru dahil. Benim giyimime herkes gurur duyar yani, memnun oluyor.
Peki eşinizin bu tarzınıza bakış açısı nedir?
Eşim bana hani çok sever. Hani benim giyimimden her şeyim hani hayır demez. Hani o da devamlı çok titiz durur üzerimde. Hani benim giyimimi ben ailem borçluyumdur. Memnunum. Allah razı olsun. Çok memnunum.
İleride klasik hayatınla ilgili ne gibi hedeflerin var?
Hedeflerim işte eski motor alıp 64 Chevrolet. Mesela CC eski tip ciplerden böyle klasikler yapmaya meraklıyım. Olmayan işlere başarmak bana gurur veriyor, zevk veriyor.